adanın sahillerine lodoslarla beraber gelirdi. Koca yemiş ağaçlarının çamlarla birleştiği adanın lodos tarafında hiçbir ev yoktu. Orada kocaman vahşi kayalar, tuhaf kuşlar ve derin uçurumlar vardır. Alpazanlar kayasının üstünde lodos açtığı zaman adanın Poyraz tarafındaki evlerinde sessiz bir hayat başlardı. Göçler gitmiş olurdu. Banyolar sökülmüş, kaşıklar küskün ve hayatsız dururdu. Küçük sandallar yer yer karaya çekilmiş bulunurdu. İşte balık zamanı bu zamandı. Kocaman gırgır kayalıkları sahile başvururlar, Barik ve Palamut adanın etrafında bütün gün döner dolaşırdı. Kocaman kayıklar kocaman bir şehre durmadan balık götürür, adaya para, pul, bir iki çuval, un, birkaç kilo et getirirlerdi. O sene kış ne kadar fazla olmuşsa, balık da o nispette az çıkmıştı. Balığın az, kışın çok olması günah çıkartan papazı bile düşündürürdü. Italianos sabahtan beri köpüri hazırlıyordu. Tamir ettiği ağlar çoktan bozulmuş, yazın hazırladığı oltalar kopmuş, ayığın boyalara dökülmüş. Evin içi çoktan karma karışık olmuştu. Bu sene balık yoktu. Bu seneki göçler evvelki senekiler gibi bol keseden para harcamamışlardı. Balığı bile başka balıkçıdan almışlardı. Beş para faydalarını görmemişti. Trifon kışa girerken hastalanmıştı. Köyde ilaç pahalıydı. Şehre inmek bir meseleydi. Trifon gerçi mektebe gitmiyordu ama kendi kendine çalışıyordu. Kitap, defter bile epey para tutmuştu. Stelianos yarın balığa gidecekti. Çaperi'nin hindi tüylerini düzeltiyor, otmuş, çürümüş misinaları tahmin ediyor, aslı iğneleri değiştiriyordu. Bir bol balık olsaydı, yarın da biraz gaz yağı, bir parça şeker, tripona bir pantolon, bir yün yelek, kendisine bir kasket alabilseydi, evin içini biraz düzeltse, şehirden tripona bir küçük hediyecik getirseydi, bir denizci hikayesi kitabı satın alsaydı, bir kocaman gemi resmi bulup Trifon'un yattığı küçücük odaya çivileseydi. Stelianos balığı akşamleyin çıktı. Gecenin kim bilir hangi saatle dönecekti. Trifon büyük babasını beklerken uyuyakalmıştı. Rüya görüyordu. Bir kayanın önünde bir gemi vardı. Trifon geminin içinde mi yoksa kayanın üstünde miydi? Müthiş bir dalga Heran gemiyi o büyük kayaya çarpacak gibi yaklaşıyor. Sonra nasıl oluyor bilinmez, dalga gelip gemiye çarpıyordu. Heran o kaya ile gemi arasında bir iki kulaçlık mesafe azalacak zannedildiği halde azalmıyordu, artmıyordu da. Bu rüya böylece devam ederken Stelianos içeri girdi. Rüzgar odanın içini karıştırdı. Bir iki fotoğraf yerlerinden düştü. Anteller uçuştu uyuyor muydun Trifon? Uyuyordum ya. Balık var mı baba? Yok. Deniz sanki bomboş. Neden acaba? Muhakkak bir canavar peyda oldu Trifon. Yoksa bu vakit balık olmaz mı? Dede, sen hiç canavar gördün mü? Stelianos canavar görüp görmediğini kendi kendine sorduğu zaman düşünür kalırdı. Fakat başkaları sorunca o kadar canavar hikayeleriyle idi ki, o kadar gece yarıları denizin karanlık, fosforlu yüzünden hışımla kocaman hayvanlar geçtiğini görmüştü ki, hikayelerle hakikatleri karıştırır, muhayyelesinde ve hafızasında yaşayan mahlukları, denizlerde yaşamış hayvanlar gibi bulup çıkarıverirdi. Zaten deniz kadar meçhul bir şey var mıydı? Kim bilir oltaların yetişmediği, ağların serpilmediği denizlerde ne tatlı, güzel balıklar, ne haşin, yırtıcı, hayal edilmez canavarlar vardı. Gördüğüm Tripon. bir kıştı, oraya çıkmıştık. Bulunduğumuz nişanda amuk balığı dedikleri bir canavar olduğunu işitmiştik. Bu balığın yavrusu 20-25 kilo ağırlığında olurmuş diye duyardık. Bu yavruları büyükler bir tehlike karşısında yutarlar. Tehlike atlattıktan sonra tekrar kusarlarmış. Düşün, Trifon. Amuk balığı ne kadar kocaman bir şey. Amuk balığını o akşam Rüstem Çavuş yakalamıştı. Biz bütün kayıklar onun etrafını almıştık. Bembeyaz, hakikaten amuk gibi beyaz bir mahluktu. Yalnız ağzı görülecek bir şeydi, belki şu kapı kadar büyük. Dişleri yoktu, Rüstem Çavuş balığın karnına bıçağı daldırınca bu karnın içinde dört tane dip diri yavru buldu. Sonra bu hayvanın yalnız yavrusu yakalandı mıydı bütün deniz karışır, o cins bütün balıklar sandallara hücum ederler, devirirlermiş. O gece böyle bir vakaya meydan vermemek için kaçmıştık. Sonra da bir akşam hikayeleri birbirini takip eder. Trifon müphem bir korku içinde verirdi. Dış ne kadar çok, ne kadar uzun olursa olsun, balık ne kadar az çıkarsa çıksın, yine yaz bildiği gibi mahrumiyetlerin içinde kafasını kaldıracak ve onu bekleyenlere gelecektir. Yukarıki iki odasında göçlerin oturduğu, sarı maden toprağı sıvalı küçük evin sahibi Stelianus Hirispolus, Aşağıda zeminden üç merdivenle indirilen bir odada balık ağlarını örmekle meşguldü. Küçük odanın tavanı insan boyundan yüksek olmasına rağmen insan eğilmeye mecbur bırakan bir karanlık, kilise önlerinde, deniz kenarlarında, balık ağlarının arasında, sandalın içine çıkmış sarı, alüminyum fotoğrafları ayal meyal fark ettirirdi. Bu fotoğraflara baktıkça Irusopoulos ailesinin büyük kızını bir kraliçe tavrıyla sandal çekerken, küçük telefonu berrak dişleriyle gülerken görür, bütün çirkinlikleri silip süpüren alaca karanlığı sevi verirdi. ailesi bütün ölüleri ve iki tek canlısıyla güzel bir aileydi. Onları ören bir genç, gözü bozacak kadar ince ve sanatkarane dantellerle süslü bir masa örtüsünün üstünde, kırmızı boyalara dökülmüş minyatür bir rakı sürahisinin yanında Trifon'un günlerce çalışarak yaptığı bir gemi duruyordu. Geminin yanında Stelianos'un küçük kızı ve Trifon'un anası Yovanna'nın ayakta bir resmi vardı. Yovanna öleli 4 sene olmuştu. Trifon şimdi 12 yaşındaydı. 8 yaşındaki Trifon'un resmi masanın üzerindeki gemi ve balık ağlarıyla beraber o sene anasının öldüğü sene çıkmıştı. Bu resim 10 yaşındaki bir çocuğun ilişemeyeceği yere asılmıştı. Stylianos, Hrysopulos'un en şahayanı dikkat yeri boynuydu. Hiç kimsenin boynu bir balıkçının kafasıyla vücudu arasında yükselen bu garip sütüm kadar sert, dik, kararmış, adeta nasırlı ve sinirli olamaz. Buruşuk derinin üstünde rüzgarın, güneşin yaptığı tesir çok büyüktür. Genç bir balıkçı yüzüne sıhhat, enerji, hayat ve renk ulaştıran bu sütun, yalnız balıkçılarda bu kadar devrilmez bir mahiyetle yükselir. Bir balıkçı ne kadar ihtiyar olursa olsun, derisi ne kadar buruşuk bulunursa bulunsun, her zaman kafası genç, dinç, boynu sağlam ve diktir. Stylianos Filosopoulos hem balık ağlarını örüyor hem de şarkı söylüyordu. Büyük kızını 9 sene evvel kaçırmışlardı küçük kızı daha uslu akıllı çıkmış, evlenmiş, baklanmıştı. Damadı bir kış, kocaman ve geniş sırtına işleyen bir rüzgara yakalanmış, kayığı batmış, kendisini zor kurtaramıştı. Fakat zatüre bu çınar adamı bir on gün içinde ara sıra evlerine gelen sıska göçlere döndürüvermişti. 16. gün sokağa çıkan Stavro, 25. gün yine aynı hastalıktan ölüvermişti. Küçük kızı bu kocaman kollu, sert bakışlı delikanlıyı unutmamış, verem olmuştu. Büyük oğlu ise Yunanistan'da ne yaptığı meçhuldü. Dört senedir haber alınmıyordu. Küçük kız da öldükten sonra Stalyonus'un elinde, avucunda Trifon'dan başka insan kalmamıştı. Trifon bu sert bakışı, bu çelik boynu, bu prişan ve lavabali kıvırcık saçları, bu kuvvetli parlak dişleri babasından almıştı. Anasından ona yalnız huyları geçmişti. Birden parlayıveren çok seri neşesi vardı. Gürbüz insanlara has açılan ve hayrete düşüren bir gülüşle gülerdi. O uzun ince grek yüzü adeta değirmileşir, gözler küçülür, sivri, ince ve beyazlığından sarıca dişleri açılırdı. Ve keder de ona birden gelirdi. Sebebi başka çocuklar için. Tekrar yılışık bir gülme veren her söz onu darıltır, ağlatırdı. Dalyanos hem şarkı söylüyor, hem balık ağlarını tamir ediyor, hem de küçük Tripon'u düşünüyordu. Küçük Tripon'u düşünen büyük baba gülmez olur mu? Hiçbir hareket bu gülüş kadar belirsiz ve ince değildir. Onun için kimse üç yavrusunu kaybetmiş bir insan diyemezdi. Bu gülen yüz en bahtiyar insanların yüzüydü. Belki bir hile düşünen hilekar da böyle gülerdi. Belki sandalının saati iki mecidiyeye kiraya vermiş balıkçılar da böyle içten içe sırıtırlardı. Stelianos telefon düşünürken kimse gelip onu rahatsız etmemeliydi. O her zaman telefon düşünürdü ama. Bilhassa elinde iyi, balık ağlarını örerken onun küçük yaramazlıklarını, tatlı şakalarını hatırlayabilirdi. Başka zamanlar telefon yelken açmasın, telefon soğuk olmasın, telefon bu havada denize girmesin, telefon çamlarda uyumasın, telefon sokak çocuklarıyla kavga etmesin. Şimdi bunlar ihtiyarı sokak sokak dolaşmaya mecbur ederdi. O halde telefon çok yakınlardaydı. Demek ki ne yelkende, ne balıkta, ne denizdedir. O halde telefon neredeydi? Telefon evin önündeki çınar ağacının dibinde, üstünde otları, kuruyan bir sandalyenin yanındaydı. Bir ikinci gemi yapmakla meşguldü. Bu seferki gemi 12 yaşında bir çocuğun yapacağı gemi değildi. Bu artık şimdiden kaptan olacağı anlaşılan bir delikanlının gemisiydi. İçinde açılmak, uzaklaşmak, seyahat arzuları dolu, hür, serazat, vatansız bir insanın gemisiydi. İçinde dalgalar, fırtınalar, sakin denizler, acayip balıklar, Bambaşka bize benzemeyen, bize benzeyen insanlar dolu, bir insanın daha tahayyüllerinin hatıralarının gemisiydi. Bu gemiyle deniz kenarına gidilir, bu geminin arkasındaki bandıra direğine bir ip bağlanır ve bu geminin yelkenleri rüzgarlarla şişer ve bu geminin sahibi yelkenleri pagidenin arkasından neler, ne başka vatanlar, ne başka sular düşünebilirdi. Trifon orada mısın? Buradayım. Bir yere kaybolma sakın. Gemi yapıyorum. Yine mi gemi? Bu seferki ötekine benzemeyecek. Kocaman bir şey olacak. Akıntı gibi koşacak. Adını ne koyacaksın geminin Trifon? Adını mı? Çocuk düşünceye dalmıştı. Aklına önce anasının ismi gelmişti. Dudaklarının ucunda Yovana ismi olduğu halde düşünüyordu. Bu ismi söylese büyük babanın gözlerinde yine hayallerinin uçuşmaya başladığını, hatıralarının dalgalar gibi kabardığını görecekti. İhtiyar uzun zaman sakin bir deniz gibi bekleyecek, susacaktı. Trifon bu durgun ve ağır havaları sevmezdi. Bir daha sordu. Adını mı şey, Stelianos Hirisopoulos koyacağım. İhtiyar elindeki iyi, dantelalarla süslü masanın üzerine bırakmış katıla katıla gülüyor ve kendi ismi olacak geminin ismini tekrarlıyordu. Stelianos Hirisopoulos yine kahkaha ile gülüyor. Stelianos Hirisopoulos diyordu. Trifon için ne yaşayan insanlar, ne çiçekler, ne akarsular ve mavi gözlü arkadaşlar bir mana ifade ederdi. Yalnız bu önüne gözlerinin içine serilen ve üzerine arka üstü yattığı zaman büyük güverteleri boş yelkenlileri, güneşin içinde madenleri ve boyaları uçan vapurları düşünebildiği deniz ona, ciğerlerine çektiği havanın kıymetini, açıkçası yaşamanın zevkini ve lezzetini verirdi. Ondan ötesi boş, ıssız, manasızdı. Oprak Kendisine yelkenlerini yapmak için kereste, çekiç ve keser verdiği için biraz bir şeye benzerdi. Trifon toprağı sevmez, ona hürmet ederdi. Çünkü birçok sevdikleri orada, onun altında, aklın durduğu bir yerde yaşıyorlardı. Fakat toprağın üstünde koşan, onun üstünde 5-10 on para kazanmak kaygısıyla dönüp dolaşan insanlar ne tuhaf mahluklardı ve denize bir dakika durup bakmaya vakitleri olmadığını söyleyen bu insanlar ne zevksiz mahluklardı. Bu mektebe giden ufak çocuklar denizin karşısında mektebi unutup bir gün, bir gece düşünceli kalamazdı. Dersler deniz kadar güzel, deniz kadar öğretici miydi acaba? Trifon denize girmeyenlerle arkadaşlık bile etmek istemezdi. Trifon denizi görmediği zaman elinde keser, mütemadiyen küçük yelkenliler, garip kayıklar yapardı. O her gün gemi yapardı. Her gün bir gemiyi söker, bir yenisine başlardı. Adanın sahilinden gelip geçen vapurlara bakar, acaba başka denizlerde bu öne serilen gibi midir diye düşünürdü. Onun bir gemisi olsaydı, caman bir gemisi olsaydı, vinçli bir gemisi olsaydı, hiçbir şehirden üç saatten fazla kalmadan, büyük şehirlerin gece ışıklarını, dört mil mesafeden son hızla geçip giderken seyretmek, hiçbir şekilde 5 saat kalmadan şehirden şehire, denizlerden denizlere, insanlardan insanlara, yurtlardan yurtlara. Bu seferki gemi güzel olacaktı. İçine insan almayacaktı ama öteki yaptıklarına hiç benzemeyecekti. Gemi bir gün hazırdı. Bu gemi Trifon için bir dünya demekti. Trifon bu gemi için içinde bir şeylerin çarptığını hissediyor. Bu gemiye bakarken Trifon Küçük kızların önden geçtiği zaman duyduğu yumuşaklığı bir nevi sarsıntıyı baş dönmesini duyuyordu. Bu gemi Trifon için mavi gözlü bir kızdı. En tuhafı bu mavi gözlü kızı Trifon kendisi yaratmıştı. Bu mavi gözlü kız da Trifon'u seviyordu. Hiç mavi gözlü kızlar Trifon'u severler miydi? Stelianos, Hirsopulos gemisini iskelenin kıran limanlığında bir denize salıverdiği gün, bir öğle üstüydü. Gemi bir metre uzunluğundaydı. Beyaza boyanmıştı. Baş tarafına büyük yatlarda olduğu gibi yaldızlı bir çiçek işlenmişti. Onun aşağısında bir demir deliği vardı. Orada demir deliğinde küçük, civa ile parlatılmış dökme bir kurşun gözüküyordu. Onun yanı başına yaldızlı boya ile geminin ismi Italianos Irisopoulos yazılmıştı. Gemi üç idi. Lokolardan biri dört köşeli, yelken, sakız gibi beyaz, alın ve temizdi. Trifon günlerce bu yelkeni beyazlatmak için uğraşmış, bezi kezzaplarla yıkamış, silmişti. Güvertede her şey ince sarı pirinç tellerle tutturulmuş, mahirane bir şekilde her şey birbirine sarı iplerle bağlanmıştı. Yelkenler müteharrikti. Yine güvertede herhangi bir kotranın bütün teferruatı göze çarpıyordu. Kamara delikleri yapılmıştı. Kamera deliklerinin üstleri küçücük camlarla örtülmüş ve camların etrafı sarı boya ile bir periş madeni rengiyle parlatılmıştı. Bu geminin içinde insan küçücük minyatür tayfalar tahayyül ediyor, bir Gülüver seyahatnamesi okuyor gibi oluyordu. Geminin bayrağı kırmızıydı. Bayrağın ortasına bir istiham işareti koymuştu. İstihdam işaretli bir geminin okyanusu açtığını telefonu söylemişlerdi. Bayrak direğine, Trifon dedesinin uzatmalarını, rekatalarını yaptığı İngiliz sicminden bağlamıştı. Gemi suya bırakılır bırakılmaz sanki canlıymış gibi mütereddit bir hal aldı. Daha rüzgar almamıştı. Daha rüzgar almamıştı. İskele rüzgarı kesiyordu. İskele hizasına kadar bu vaziyette gitti. Tam o hizaya gelir gelmez, yan yatarak bütün yelkenleri şişti. İngiliz siciminin yumağı bitinceye kadar adeta uçurtma gibi uçtu. Trifon günlerce bu oyununu oynadı. Artık dedesi onu merak etmiyor. Oraya çakılların işine uzandığını, hafif meltemle kayıp giden gemisinin sicimini bırakıp topladığını, balık ağlarını ördüğü yerden biliyordu. Köyün bütün çocuklar hatta Japon mağazalarından oyuncakçı dükkanlarından alınmış motorlu sandallara, yeşil ve beyaz boyalı yelkenlere sahip olanlar bile büyük çam ağacının dibindeki konferansta hazır bulundular. İtalyanos Hirusopulos gemisini batırmak için bütün tertibat hazırdı. Çocukların içinde derhal mühendisler peyda olmuş, toplar yapılmış, tüfekler hazırlanmış, kocaman taşlar bir kenara yığılmıştı. Trifon her zamanki gibi boyu kadar gemisiyle deniz kenarına inmişti. Ses seda yoktu. Gemiye çoktandır tertibatsız, münferit peyda olan düşmanlar ortada gözükmüyordu. Griffon, banyoların kenarını hazırladığı, çocukların her gün bozduğu kızağı da dokunulmamış bir halde buldu. Gemisini oraya yerleştirdi, öndeki tahtayı çeker çekmez yağlanmış kızaktan, gemi hızla kaydı, suya gömüldü. Hafif bir keşişleme esiyordu. Sicim gitgide boşalıyordu. Gemi hafif yana yatarak gidiyordu. İşte o zaman soba borusundan yapılan top küçük çamların içinden patladı geminin yanına isabet eden taş ona biraz daha hız vermiş gemi biz bütün yan yatmış gidiyordu. Bir ikinci bir üçüncü topladı. Fakat isabet vaki olmadı. Trifon şaşırmış gemiyi geri çekmeye imkan bulamamıştı. Üçüncü topun sesinden sonra Trifon büsbütün şaşırmış, Sicimi de elinden bırakmıştı. Irisopulos gemisi alabildiğinde koşuyordu. Bu sırada 16 çocuk, aralarında motorlu sandallara, altın yaldızı güvertelerinde yalancı insanlar bulunan kutralara sahip çocuklar da bulunan 16 çocuk ellerindeki ve ceplerindeki taşlarla beraber fırladılar. Stelianos, Irisopoulos gemisini batırdılar.